Gel.
Bırak telefonu.
Hatay'ın Belen ilçesinde yasal olmayan yollarla yurda giren on dört düzensiz göçmenli iki göçmen kaçakçısı yakalandı.
Birinci araç içi göçmen dolu. Birinci aracın şüpheli selde. İkinci araç araç içi göçmen dolu, şüpheli selde.
Valilikten yapılan açıklamaya göre İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüphelendikleri iki otomobili otoyolda durdurdu.
Tamam abi. Tamam.
Araçtaki on dört Suriye uyruklunun yasa dışı yollarla yurda girdiğini tespit eden ekipler F E ve M M'yi göçmen kaçakçılığı iddiasıyla gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen F E ve M M çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı. Düzensiz göçmenler de sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.
İkinci araç içi göçmen dolu. Birinci aracın şüpheli selde. İkinci araç araç içi göçmen dolu, şüpheli selde.